Herkese merhaba güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Tabii ki de Sweet Bonanza'dayız. Sweet Bonanza'nın renkli, keyifli ve eğlenceli dünyasından herkese kucak dolu selamlarımı yolluyorum. Sizlere iyi seyirler, bana bol şans. Arkadaşlar on üç bin T L bir bakiyem var. iki bin T L bir satın almayla başlıyorum. Güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun diliyorum. iki bin T L ile başlayalım. Arkadaşlar kanalıma girip like atmayı unutmayın. Yorum bölümüne girip de yorum yapabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Şöyle oyuna başlayalım, gelsin. Muzlar gitti, devamı gelsin. Boş geçmiyoruz. Üzümler gitti, devamı gelsin. Bol çarpanlı, bol kombolu bir oyun diliyorum. Güzel bir karla buradan ayrılalım. Slot oyunlarının kralı da padişahı da sensin Sweet Bonanza'm. Boş geçmeyelim be. Bakalım durağan başladık. Sonumuz güzel olsun. Güzel, keyifli bir oyun diliyoruz. Bakalım ne olacak. Bir combo olabilirdi. Karpuzlar gitti. Devamı gelsin. Çok güzelsin. Şeftaliler de gitti. Kalplerin devamını yollaman mı be sen? Şu kalplere bak ya. Şeftaliler, üzümler. Haydi üzümleri de gönder. on iki çarpan. Maviler gitti. Devamı gelsin. Çok güzelsin. on beş çarpan. Şeftaliler gitti. Devamı gelsin. Karpuzlar. Şeftalilerin devamı nerede be kral? Boş geçmeyelim. Şu çarpanlarını göster artık be kralım. Haydi güzel bir çarpan göndermen lazım. Bak ya.
Arkadaşlar şunu biraz düşürelim. bin T L ile yolumuza devam edelim bakalım. Çok güzelsin. Karpuzlar gitti. Devamı gelsin. Yapma be kral. Şu on iki çarpan neden boş geçti? Bak ya, bir on iki daha gitti. Hadi gönder gelsin be kralım be. Üzümler, muzlar, karpuzlar, şeftaliler, çarpanı nerede dedem? Güzel bir çarpan gönder artık, buradan oyun dönsün be. Bak ya. Muzların devamı. Çok güzel. Muzların devamı gelsin. Çok güzelsin. beş spin. Uğurlu beş spin olsun. Şeftaliler devamı gelsin kral. Güzel bir çarpan atman mı artık ya? Morları da gönderdik. Muzlar, haydi at bir çarpan paşam be. Çok güzelsin. Haydi gönder gelsin. Şu üzüme bak, elmaya bak. Hepsi tekte be. Maviler. Aşk sana benzer be Sweet Bonanza. Artık şuradan güzel bir karla ayrılmak istiyorum. Şans benden yana olsun. Üzümler, şeftaliler nerede? Muzlar nerede?
Güzel bir çarpan at, fişi çek be. Haydi be kral. yirmi beş çarpan ya. Kaçmasın be. Çok güzelsin. Haydi güzel bir çarpan at artık. sekiz çarpan ne ya? Kalpler geldi be. Allah'ını ölürüm senin be. İşte bu kadar ya. Oyun buradan döndü be. Süpersin. Elmalar, muzlar da gitti. İşte busun. Kralsın sen kral. İşte bu kadar. Devam ediyoruz. Boş geçmeyelim be. Bak ya. Devamı gelsin. Haydi gönder gelsin dedem. Allah'ını ölürüm be. Gönder. Üzümler, muzlar, şeftaliler de yolladın mı tamam. Güzel bir çarpan attın mı tamam be kralım. İşte bu kadar. yüz çarpan kaçmasın be. Kaçmasın şu yüz çarpan ya. Burada vereydin ne vardı be. Allahsız seni be. Gönder artık sağlam bir çarpan be. Bula bula iki çarpan veriyor ya. Allah'ım ya Rabbim, deli olacağım ya. Bak elli çarpan daha kaçtı ya. Vallahi beni deli etmek için herhalde elinden geleni yapıyor. Lan gönder lan sağlam bir çarpan be. yüz elli çarpan boşa gitti ya. Tam oyunun döneceği yer ya. Bu kadar olmaz ya. Gönder gelsin artık. At güzel bir çarpan.
Abi bu çarpanlar bu kadar boş geçemez ya. Bu kadar da olmaz ya. Göndermen lazım artık. Arkadaşlar fazla sinirlen-, sinirlenmenin de anlamı yok. Yeter. Çünkü bir şeyler vermiyor. En iyisi buradan ayrılmak. Her zaman alacağız diye bir kaydı yok. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Kanalıma girip like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.